Ezgi.
Hı.
Vallahi canım benim pilim bitti. Ne yapsak ha? Yıldızların altında şöyle tatlı tatlı güzel güzel uyusak mı? Ne dersin?
Botun içinde mi uyuyacağız?
Yani canım daha iyi bir fikrin varsa söyle. İstersen şöyle yapalım. Sen sür ben uyuyayım.
Yok, almıyor. Vay be. İyice umudu kestik herhalde kurtulmaktan. Ah ah. Ne hayallerim vardı biliyor musun? Kendi işimi açacaktım. Gelinlik giyecektim. Üç çocuk bile yapacaktım. Seninle tanışmadan önce.
Ezgi.
Hı.
Ee, bölmek istemezdim serzenişlerini. Şimdi sisler şöyle bir aralandı da ben orada bir şey görüyorum. Bir kara parçası gibi bir şey. Görüyor musun sen de? Baksana bir. Bak orada görüyor musun? Kara gibi bir şey var. Ha?
Gördüm.
Evet.
Adam o. İnsan falan var mıdır acaba içinde? Allah'ım ne olur olsun. Bir şey söyleyeceğim, perili gibi duruyor yalnız burası.
Gel bakalım.
Beni al.
Gel uçurayım seni gel. Hop hop hop. Şöyle güvenli bir şekilde iniş yapalım.
Teşekkür ederim.
Ay.
Kimse yok burada.
Ne güzel işte. Kafa dinleriz baş başa.
Ada deyince yani ben böyle büyük ada gibi bir şey sandım, ondan sevindim. Gerçi her türlü denizin ortasında uyumaktan iyidir. Aa!
Ne oldu?
Ne var orada? Kurt mu ayı mı ne var?
Aslandır ya mevsimi çünkü.
Dalga geçeceğine baksana ne var?
Dur daha işte sadece çırpınışları görüyorum ben. Evet. E keçi işte keçi. Gördüğün gibi.
Keçi.
Keçi gayet de sevimli bir keçi. Piçi piçi piçi. Gel piçi piçi.
Senin ne işin var burada? Keçinin ne işi var burada ya?
Tesla gel oğlum.
Senin ne işin var burada?
Piçi piçi. Gel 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 seveyim seni biraz gel.
Buraya gel. Gelsene, korkuyorum burada.
Kaçtı ya. Ya şöyle bir durum var. Şimdi bu tarz yerlerde köylüler yaz başı keçilerini bırakıyorlar. Sonra yaz sonu gelip alıyorlar.
Teşekkürler belgesel kanalı. Peki bu bilgi gerçek mi?
Gerçek gerçek kesin net bilgi yani. Hatta yani keçi varsa ee, kulübede vardır diyecektim. Bak şu an tam şekilde gibi. Kulübe orada var. İyi ama iyi bir şey bu yani. Güvenli oluruz en azından. Hadi gel gidelim bir bakalım. Ama dur önce Zodya'a bağlayayım.
Gözüm de görmüyor ki bunu doğru düzgün bağlayayım. Nasıl ya? Fener mi aldın sen yanına?
Hı, lazım olur diye attım çantaya.
Lazım olur diye. Yani bu nasıl bir öngörü ya? Bayağı harikasın sen şu an.
Teşekkürler.
Hadi gidelim. Dur şey kaldı. Ah yağmurluk falan battaniye. Bu arada ayağın nasıl? Onu sormadım. Ne durumda?
Daha iyi.
Daha iyi. Korkuttun keçiyi.
Sen korkuttun.
Tüm enerjinle keçi sevimliydi, sevecektik.
Peşinden gittin.
Bağırdın, çağırdın. Keçileri kaçırdın.
Ben keçi severim aslında.
E güzel. Güvenli oluruz burada. Bir de ateş yakabileydik iyiydi.
Yakalım o zaman.
Onu da mı lazım olur diye aldın?
Bu solucan Soner'in en sevdiği çakmaktı. Evi boşaltırken bunu da yürüttüm. Çantamda kalmış. Bulamayınca kim bilir nasıl delirmiştir.
Yani insan senle kötü olmaya korkar ha. Vallahi yani bu nasıl bir intikam alma şekli, şeytanın aklına gelmez yani. Yani o <laughs> çakmağın aynısını şimdi nasıl bulacak o?
Soner'i tanımıyorsun. O var ya, onun malı çok kıymetlidir. İçine oturmuştur bunu bulamayınca. Delirmiştir.
Güzel. Çakmağımız da varsa o zaman çalı çırpıdan bol bir şey yok burada. Yakarız. Ateşimizi de yakarız. Ya bir şey diyeceğim. Bu arada annem çok meraklanmıştır ha.
Evet ya, yemeğe bekliyordur bizi. Kızlar da delirmiştir. Zaten çok sinirlilerdi bana. Şimdi beni arayıp ulaşamayınca kasıtlı kapattım zannetmişlerdir.
Olan oldu artık. Yapacak bir şey yok. Neyse. Ee, valla bu kulübede bolca saman var. Tırmık tarzı böyle aletler var da böyle yiyecekti, suydu, kumanyaydı falan filan. Bulmak hayal gibi duruyor.
Ah. Ezgi İnal yanındaysa değil.
Su da mı var yani? Şu an yiyecek de mi var senin o çantanda? Allah Allah. Gerçekten mi ya?
Diyet bisküviyi yemekten sayıyorsundur inşallah.
Deli misin sen ya? Sayılmaz mı ya?
Hı.
Bir şey diyeceğim. Hani derler ya böyle ıssız adaya düşsen yanına alacağın üç şey. Yani üç şeye gerek yok. Yani seni alsak yeter.
Karnın doydu diye öyle diyorsun değil mi?
Hep menfaatçilik işte bunlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.